Sizinle pazarlık yapalım.
Değinmek istiyorum.
Bunu daha sonra birkaç kere tekrarlayalım. Eksik kaldıklarını oradan siz telafi edin diyeyim ben. <laughs>
Eğer e, diğer röportaj sözlerini siz şimdiden veriyorsanız ben memnuniyetle sizinle.
Evet, inşallah ben arkadaşlarla konuşacağım. Özellikle size de mutlaka biraz daha önümüzdeki birkaç hafta içinde veya ay içinde bu imkanı artırma fırsatını da vereceğiz inşallah.
Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu, efendim merhabalar.
Merhaba.
Seçim konusuna geçmek istiyorum. Seçim döneminde yeni ittifaklar da olabilir dediniz. Ne gibi değişiklikler olabilir? O yeni ittifaklarda hangi partiler yer alabilir? Saadet Partisi bu yeni ittifaklar sürecinde nasıl bir yol haritası izleyecek?
<laughs> Evet, tabii böyle bir cümlenin içinden bir tek bölümü çekip alınca farklı yorumlar ortaya çıkıyor, onu <laughs> görüyorum. Ama ben bu dediğim tamamen teorik bazda olabilir diye bir şey söyledim. Çünkü parti adedi arttıkça yeni oluşum ihtimali ortaya çıkıyor. Ama bugünkü seçim sistemi ve oy dağılımı dikkate alındığı zaman bu aslında ikili sisteme iteliyor. İster istemez en çok. Oradaki şans artıyor çünkü. Bundan dolayı o bir varsayım. Olabilir mi? Olabilir. Ama olur mu? Onu seçime giderken oluşan şartlara göre ancak söyleyebiliriz. Bundan dolayı bu sistem ters oldu. Bu sistemin yanlış olduğunu iktidar anladı. Ama nasıl döneceğini bilmiyor. Kutuplaşmaya da sebep oluyor. Hele de elli artı bir olmadı mıydı gittin gümbürtüye. Şimdi bunu görüyorlar. Ya acaba biz bunun üstesinden nasıl alırız? Yüzde kırk altı bir olur da da kazanabilirsek kırk artı bir yapalım. Ya böyle saçma sapan yorumlarla, gerekçelerle saçma sapan kararlar alınmaz. Türkiye'yi ciddi bir badirenin içine soktular. Sırf hırstan dolayı ve yanlış yaptılar.
Peki, şimdi e, tabii o dönem gösterir dediniz ama aslında şu anda belki de belli olan bir şey bu sizin zihninizde ama ben sizden duymak isterim. AK Parti ile ittifak yapıp yapmama konusundaki düşünceniz ne şu anda? Daha öncesinde defalarca açıklamalar yaptınız.
Şimdi, şimdi ben sadece AK Parti, AK Parti ile ilgili değil, ben seçim satımı haline girmeden ittifak konusunun hiçbir zaman gündeme gelmeyeceği, gelemeyeceği kanaatindeyim.
Ama şu anki görüşünüz.
Gelmemesi icap ettiği kanaatindeyim. Onun için de bu konuda hiçbir fikir beyan etmeyeceğim. Diğer konuda da diğer partilerle de ilgili olarak. Ama mutlaka ittifaklar olacak. Çünkü ittifak olmadan yapılacak seçimde siz bir ittifakın dışındaysanız oyunuz yok sayılıyor tamamen neredeyse. Onun için ittifaklar olur. Ama nasıl olur? Kimler yapar? Kimler girmez? Onu zaman gösterecek. Bundan dolayı ben bunun şu anda gündemimizi işgal eden bir konu olmadığını düşündüğüm için bundan ileriye gitmeyeceğim.
Efendim çok politik bir yanıt oldu bu.
<laughs> Olsun ama Cidden de şu anda ben buna, yani ben değil eskiler de buna havanda su dövmek derler. Su dövülür mü? Dövülmez. Ama boş laf durmadan şöyle etti, böyle etti, şunu dediydi, ben böyle dedim, şöyle dedi ama öyle yanlış anlaşıldı. İşimiz gücümüz problemleri çözmekten çok birilerinin ifadelerini yorumlamakla geçiyor. İhtilal olacak mı olmayacak mı? Bilmem falanca şundan dolayı oldu mu falanca FETÖ'cü. Ben bu konularda <laughs> biraz acemiyim diyelim bu tip siyasette.
Estağfurullah. Şimdi estağfurullah. Ben de tam şu cümleyi kuracaktım. Yıllarını siyasete veren birisi olarak. Şimdi tabii dediniz ki seçim sürecinde yeni partiler de oluyor. O partilerden özellikle öne çıkanlardan bir tanesi Sayın Ahmet Davutoğlu'nun başkanlığındaki Gelecek Partisi ve Sayın Ali Babacan'ın başkanlığındaki Deva Partisi. Şimdi siz yıllarınızı siyasete veren bir isim olarak bu iki partinin kuruluş aşamasından bugüne kadar çok yeni olabilirler.
Evet.
Geliş aşamasına ve bundan sonraki süreçteki dönemlerde geleceğini nasıl görüyorsunuz? Gelecek Partisi'nin ve Deva Partisi'nin.
Yani benim için Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin Türk siyasi hayatına kattığı en önemli özellik artık AK Parti ile Türkiye'nin yürüyemeyeceği, AK Parti'nin Türkiye'nin gerçekleriyle barışamadığı ve Türkiye'yi yönetemeyeceği gerçeğini ortaya koydular. Bu çok önemli bir şey. Çünkü şimdiye kadar biz hep dışarıdan gazel okuyormuşuz gibi tarif ediliyordu. Ama bu noktaya kadar AK Parti ile geldikten sonra yeter artık ya bu iş böyle gitmez diyerek iki grubun ayrılması AK Parti'nin artık süresinin dolduğunun en açık işareti. Bu arkadaşlarımızın kendilerine göre, benim de dışarıdan baktığım zaman bir takım özellikleri var tanıdığım. Yani dürüstler, her noktada anlaşabilir miyiz? Anlaşırız diyemem. Farklı kanatlarımız vardır mutlaka. Ama çalışkanlar, yiyip yemeyen, yedirip yemeyen insanlar gibi. Bizdeki kanaat bu. Adalete önem veren insanlar, adaletsiz olmaz diyen insanlar. Bundan dolayı da Türk siyasetine bu ayrılmaları ciddi bir katkı sağladı. Ha ne kadar oy koparırlar? Şimdi onun üzerinde ben yorum yapmayı şu anda doğru bulmam. Kamuoyu yoklaması yapanlar zaten yapıyorlar. Bir sürü fikirler gündeme getiriyorlar. Ama ben bunun ancak seçim satım haline yaklaşıldığında, girerken ortaya daha net çıkacağı kanaatindeyim. Şu andaki rakamlar bastırılmış rakamlardır. Çünkü vatandaşa bir soru sorduğunuz zaman insanlar kendi fikirlerini, düşüncelerini açıkça söylemekten korkuyorlar. AK Parti'ye destek vermeyecekse bile özellikle destek vereceğini söyleme ihtiyacını duyuyorlar. Onun için anketlere de şu anda tam olarak güvenmek mümkün değil. Bunu anket yapanlar da söylüyorlar çok açıkça. Yani bana karşı da söyleyenler var. Açıkça çok Ağır ifadelerle iktidarı tenkit edenlerin aman abi bu aramızda kalsın diye bir sürü insan biliyorum ben. Ve bunlar şu anda AK Parti'nin en önde gelen savunucuları gibi gözüküyor. Ama sandığa gittiği zaman ben birinci kanaatlerinin öne çıkacağını düşünüyorum şahsen. Onun için Tayyip Bey de bunu görüyor. Bunun üstesinden nasıl gelecek yol arıyor şimdi. Ama inşallah mantıklı bir yola girer. Halkın güvenini kazanmayı bir numaralı mesele haline getirir. Sandıklarda bir sürü numaralar çekildi. Şu andaki seçim sandığına güvenemiyorum. Neden? Çünkü bizim iki tane sandık müşahitimiz katledildi sandık başında. Başka yerlerde bizim adaylarımız tehdit edildi. Çekilmeleri istendi. Ben bunları gördükten sonra nasıl güveneyim? Onun için seçimlerde güven şimdi bir başka. İşte efendim internet ortamında veya başka bir ortamda oy kullanalım. Ya bu Türkiye'de seçim sisteminin bittiğinin işareti olur. Sandığa gidip de oyumuzu kullandığımız zaman bile endişe duyuyorsak, bir de dijital ortamda oy kullanma diye bir şeyi ortaya çıkarırlarsa bu üç kağıtçılığın zirvesi olur. Ve bundan sonra da İktidar partisinin dışında kimse seçimi kazanamaz. Dürüst değiller. Açık söylüyorum. Güvenmiyorum. Nasıl güveneyim benim adaylarım tehdit edildiği zaman, tavırlar sergilendiği zaman bana karşı ben gitmişim de P K K ile anlaşma imzalamışım diye utanmadan iddialar ortaya attılar.
Peki,
Utanmadan. Ne diyeyim ben şimdi bunlara?
peki Buna yönelik Saadet Partisi olarak ne gibi tedbirler almayı planlıyorsunuz? Eğer böyle bir ihtimal her zaman var diyorsunuz sonuçta.
Ya biz Şöyle, şunu hemen söyleyeyim. Biz demokrasi ve hukuk kuralları normal işleyecekmiş gibi çalışmakla mükellefiz. Bizim derdimiz seçmenin gönlünü, oyunu kazanabilmek. Bu da ancak onun problemlerine, dertlerine çözüm üretebilirsek olur. Ha bunun neticesini sandıkta alamama ihtimali var. Ne yapacaksınız? Hiçbir şey yapamayız. Kavga edecek halimiz yok. Yine de iktidarı itidale, dürüst olmaya, samimi olmaya, adaletli ol, adil olmaya davet eder. Yapacağımız başka bir şey yok.
Şunu sorayım bununla ilgili son olarak. Şimdi güvenmiyorum dediniz, eğer dijital ortamda oy kullanılma e, sürecine geçilirse o zaman siyasetin bir parçası olmaya devam etmeyecek misiniz? Güven-
Devam ederiz. Çünkü biz bu gerçeklerin insanlar tarafından, vatandaşlarımız tarafından bilinmesini istiyoruz. Siz hileyle bir noktaya kadar gidersiniz, bir noktadan sonra patlar. Vatandaş patlar. Ya Stalin bile dayanamadı, belli bir noktaya kadar geldi gitti sonunda. Komünist sistem çöktü. Komünist bir sistem çöktükten sonra siz demokrasiye özenen ama demokrasiyi içselleştirememiş, adında adalet ve kalkınma olan ama ne adaleti ne kalkınmayı beceremeyen bir partiden bunu bekleyemezsiniz. Yapamazlar. Bir noktaya kadar güçleri tamam baskıyla gelir. Bir noktaya kadar. Bir noktadan sonra şey de çıktıysa Babacan da bu sefer başka Davutoğulları, başka Babacanlar çıkar. Yani hepsi çürümüş manasına gelmez ki. Siz insanları her zaman bir takım imkanları onlara bağışlayarak kontrol edemezsiniz. Herkesin bir seviyesi var. Hani rüşvet için derler ki Adamın birisi demiş ki arkadaş rüşvet kadar kötü bir şey yok. Peki size hiç rüşvet veren oldu mu? Ben on milyon liraya kadarını reddettim. Gerisini veren olmadı. Verseydi ne olurdu bilmem demiş. <laughs> Şimdi burada da evet her şeyin bir seviyesi var. O seviyeyi aştınız mıydı insanlar tahammül göstermezler. Buna inanıyorum ben.
Peki.
Eninde sonunda bu memlekette sağduyunun hakim olacağına inanıyor. Yoksa çalışmaz.
Efendim, bir diğer başlık da konuşmak istediğim C H P'ye yöneltilen bazı ithamlar. O da şu, özellikle son dönemlerde tekrarlanan ve sıkça kullanılan darbe ruhunun yaşadığı yerin C H P olduğu yönünde. Sizler e, ne diyeceksiniz bu ithamlar için? Çünkü aynı
Ben darbe söylentilerine itibar etmiyorum. Yani bunlar Türkiye'nin gündemi darbe olamaz, olmamalı. Ama bu yani birazcık da ben sanki iktidar tarafından ortaya atılıyor. Buna evet Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka kesimlerden belki bu konuyla ilgili fikir beyan edenler oldu ama bu doğrudan doğruya iktidarın işine geliyor. Çünkü darbe kime karşı yapılır? İktidara. Ha, o zaman biz iktidarımıza sahip çıkalım duygusu insanlarda, seçmende oluşuyor. İktidar da bundan yararlanıyor kanaatindeyim ben. Yoksa darbe ben geliyorum demez böyle. Darbe yapacak varsa yapılır belki.
ilişkin,
Konuşulacak bir konu değil bence. Evet.
Sevda Noyan'a ilişkin savcılığa yaptığınız çağrı bir yanıt buldu mu ya da yanıt bulacağını eğer bulmadıysa düşünüyor musunuz?
Yani o beni çok üzdü tabii. Aslında bu tip meseleler, yani listeler hazırlıyoruz, katliam yapacağız gibi ifadeler savcıların hemen el atması icap eden hadiseler. Eğer buraya el atılmıyorsa burada ciddi bir yanlışlık var manasına gelir. Yani neden? Öbür tarafta ufacık bir kelime bile insanların hemen tutuklanıp hapse atılmasına vesile oluyor. Biz liste hazırladık. Yarın bir hareket olursa bak göreceksiniz kimleri hemen halledeceğiz ifadesi geçiştiriliyor anlaşılan. Şaşırdım ben.
Normalleşme sürecine ilişkin özellikle görüşülecek hangi kararlar çıkarsa daha sağlıklı bir sürece girmiş oluruz biz.
Yani ben bu konuda
Hem açısından, ekonomi açısından genel bir perspektif çizmek gerekirse.
evet. Yani bu konuda benim çeşitli görüşlerim oldu. Bunu açıklamaya gayret ettim, çalıştım. Ama iktidar bizimle aynı güzergahta tavır sergilemiyor. Bizim söylediklerimizle onların düşündükleri birbirleriyle hiç alakalı değil. Biz mesela dedik ki ya aç olan insanlar var. Siz bunları mutlaka doyurmalısınız. Onun için kişi başına bin lirayı verin. Gerisini düşünmeyin. Efendim işte zenginler de var. Zenginler bunu almaz veya bir kısmı alsa bile geri başkalarına dağıtır. Ama bu aç insan bırakmamayı hedefleyen bir yaklaşım. Umurlarında bile değil. Biz aile başına iki milyon aileye bin lira para veriyoruz. E tamam da iki milyon aile, iki milyon bugüne kadar sana destek verdiği için desteklediğin aileler. Mağdur olanlar değil. Bunlar da mağdurdur belki. Ama ben işsizim diye işe müracaat edenlerin hemen kesiliyor. dört yüz beş yüz lira <clears throat> onlara verdikleri destek. Biz buna rıza gösteremeyiz ki. Şu anda en önemli konulardan bir tanesi de şu anda esnaf çok zor durumda. Küçük esnaf özellikle. Aslında küçük esnafa Çok ciddi bir destek lazım. Kirasını ödeyemiyor. Çalıştırdığı insanların vergisini ödeyemiyor. Maaşını ödeyemiyor. Bilmem gaz borcunu ödeyemiyor. Aldığının borcunu ödeyemiyor. Alacağını tahsil edemiyor. Şimdi küçük esnafa aslında şu anda milyarlarca lira para tahsis edilmesi icap eder ki Türkiye ayakta kalsın. Ama bu arkadaşlarımız hep seçici davranıyor. Hiçbir zaman kendileri gibi düşünmeyenleri yardım kefesinin içine koymuyor. Onun için muhalefette bulunan partilerin, belediye başkanlarının bu kampanyaları başlatmasına da karşı çıkıyorlar. Yani evet, C H P'li belediyeleri iş görevden alıp yerine kayyum atamadılar ama Batı Doğu'da yaptıkları da aynı şey. Onlar yapamaz, yapmasın, biz yapalım. Ama sizin yaptığınız size bir fayda sağlamıyor en sonunda seçimler esnasında. Dikkat ederseniz oralardaki oy kaybını telafi edemiyorlar. Çünkü yaklaşım yanlış. İnsanlar yani sadece iktidarda kalan, güzel laf eden, sırtını sıvazlayanlara oy vermiyor. Tavrını görmek istiyor. Bu arkadaşların tavırları yanlış, partizan, kendilerinden olmayanları adam bile saymayacaklar neredeyse. Böyle bir mantık olur mu? Onun için onların önünü kesmeye çalışıyorlar.
Bu kısıtlamaların gevşemesi için şu anda doğru bir zamanda mıyız sizce?
Şimdi tabii ihtiyatlı davran. Mesela A V M'lerin açılıp lokantaların kapatılmasına şaştım. Çünkü A V M'ye gidenler genelde oralarda yiyip içip çocuklarını da eğlendirmek istiyorlar. A V M'lerin açılıp kapalı bir mekanda ama diğer sokaklardaki iş yerlerinin açılmamasına da şaşırdım. Ya aslında dışarıda problem olmaz. A V M'lerde olur. Kapalı alandasınız. Sıkışıklık olur. Kuyruğa girdi insanlar. E halbuki dışarıda koskoca cadde. Buradaki mağazalar açılsa ne olur? Aslında onlarınki çok daha makul bana göre. Onun için kararları alırken ben hangi kıstaslara göre alıyorlar <laughs> pek anlayamadım. Fakat isabetli karar alamadıklarına şahit olduğum için de üzülüyorum. Çünkü nihayet aldıkları kararlar sokaktaki vatandaşı bizi etkiliyor neticede.